Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayız. Bugün size Tefal Actifry'ın atıştırmalık sepetinde bir tepsi böreği denemesi yapacağız. Daha önce birçok e, bu tarifi deneyen olmuş ama ben tepsi böreği yapan hiç kimseyi görmedim. Az önce de Çağla Şikel'in videolarını izledim. Altında çok değişik yorumlar yazmışlar. Kupkuru oldu bu börek mi falan diye. Ben bu konuda iddialıyım. Umarım video, e, videomu izleyenler de e, görünce tarifimi ve böreğimi e, yorumlara yazar diye düşünüyorum. Gerçekten çıtır çıtır bir börek görmek istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Şimdi malzemelerimiz zaten çok basit. Her zaman normal börek yaparken neler gerekiyorsa onlar var. Yufkamız var. Yufkanızı marketten almayın. Benim tavsiyem, çünkü marketteki aldığınız yufkalar gerçekten e, kağıt gibi oluyor ve hiç lezzetli olmuyor. Yaptığınız börekler e, sadece börek, adı börek oluyor ama lezzet gerçekten e, benim gözümde sıfır. E, kullandığınız yufka ve malzemeler e, ne kadar iyiyse böreğiniz de o kadar güzel olur. Tabii el lezzeti de gerekiyor bununla beraber. Yufkamız var. Ben sadece peynirli bir iç harç hazırladım. Peynirle maydanozu karıştırdım. Sadece azıcık tuz koydum içine. Bu kadar. E, yufkamı ıslatmak için e, sıvı yağ ve suyum var. Üzerine sürmek için yumurta sarısı var. Şimdi başlıyoruz. Ben e, bu arada yaparken böreği e, dediğim gibi atıştırmalık sepetini kullanacağım. Bu atıştırmalık sepetinin üzerinde de hemen gösteriyorum size. Bir yağlı kağıt kestim. Bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyorum ben de. Onun boyutunda şu ortasına bir delik açarak şu şekilde normal bir tepsi e, görevi sağlamış olacak bize atıştırmalık sepeti. Bunun üzerine normal evde yaptığımız annelerimizin yaptığı gibi şöyle dolayarak bir börek yapmaya çalışacağım. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Yufkalarımızı dörde bölüyoruz. Şöyle hazırlamış olduğum içi hemen göstereyim size. Sadece maydanoz ve e, peynir var bu arada. Çökelek kullanmıyorum ben börekler için. Sadece peynir kullanıyorum. Şöyle su ve yağ karışımından böreğime sürüyorum. Böyle yumuşak ve çıtır çıtır bir börek olmasını istiyorum. İçerisine hazırlamış olduğum harçtan koyuyorum. Şöyle rulo haline getiriyorum.
Bu yapmış olduğum ruloyu da şöyle atıştırmalık sepetinde bulunan yağlı kağıdımın üzerine şöyle rulo halinde döndürüyorum. Şöyle. Bunu yapmaya devam ediyoruz şimdi.
Merhaba Beren Hanım. Börekleriniz akşama yetişecek mi? Misafirleriniz beğenecek mi?
Eriştirmeye çalışacağım ve onlara harika bir börek yedireceğim. Hayatlarında yedikleri en güzel börek bu olacak. Ama ben gerçi zannetmiyorum. Fatma Hanım çok takılıyor böyle şeylere. Neden?
Ya mis- misafirlerimiz çok acımasız.
Evet biliyorum. Şimdi Fatma Hanım bana diyecek ki elde açsaydınız daha güzel olurdu. Böreğimiz bu şekilde. Hepsini güzelce sardık. Hemen üzerine şimdi şundan azıcık şöyle gezdirelim. Hafif yağını. Yumurtamızın sarısından şöyle hemen gezdirelim biraz. Tamamdır, böreğimiz hazır. Şimdi Actifry'ımıza yerleştiriyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Süremizi yirmi beş dakikaya ayarlıyoruz.
Yine kontrollü bir şekilde kontrol ederek bakacaksınız. Şimdi ben ilk defa yağlı kağıt koyuyorum içine. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ee, açıkçası korkuyorum da yanar mı yanmaz mı diye de onun bir şeyi de var, bir paniği de var ama zannetmiyorum yanacağını. Ee, umuyorum güzel bir börek çıkacak. Şimdi başlatıyorum. Hadi bismillah. Bu arada böreğimiz pişmeye devam ederken ben de kalanlarla e, yedek buzluğa hazırladım birkaç parça. Bize bakalım kaç dakika geçmiş. on iki dakika geçmiş. Böreğimizin halini şöyle görebiliyorsunuz nasıl olduğunu. Bana pişti gibi geliyor ama emin de olamıyorum. Şimdi açıp da içerisindeki sıcak havayı da boş boşuna dışarı çıkartmak istemiyorum. Bir iki dakika daha kalsın bakalım. Bu arada içindeki yağlı kağıda hiçbir şey olmadı. Normal fırında kullandığımız zaman farklı böyle bir renk alıyor ya. Aynen o şekilde şu anda. Umuyorum tadı da güzeldir. Merakla bekliyorum. Böreğimiz pişti bu arada. Son yedi dakika kala ben durdurdum makineyi. Toplamda on sekiz yirmi dakika arası o civarda pişirmiş olduk. Hemen açalım bakalım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Umarım lezzeti de güzeldir. Siz de bu tarifi denersiniz umarım. Şunu şöyle şuraya alıp şöyle bir çıkaracağım. Hiç eliniz yanmadan şöyle yağlı kağıtlardan tutarak çok kolay bir şekilde de çıkartabilirsiniz. Bu arada merak ediyorum altı pişti mi? Hemen şöyle ters çevireceğim ama çok sıcak. Hemen bakalım. Oo, çok sıcak. Altı maalesef pişmemiş. Büyük ihtimalle altına yağlı kağıt olduğu için pişmedi. Bunun sebebi budur diye tahmin ediyorum. Çünkü normalde e, gül böreği şekline koyduğunuz zaman altı üstü rahat bir şekilde pişiyor.
Bu olmadı maalesef. Sadece altı pişmedi. Üstü gerçekten çok böyle güzel görünüyor. Ve kıvam olarak da şeydi, böyle kupkuru bir börek olmadı. Ben mecburen bu tarafına da yumurta sürüp tekrardan pişireceğim. Bunu da öğrenmiş olduk böylece. Altına belki de yağlı kağıt koymamış olsaydım, e, altı da pişecekti. Ama ben emin olamadım, çıkartamam diye düşündüğüm için altına yağlı kağıt koyarak bu riski ortadan kaldırmak istedim ama olmadı. Şöyle hemen ben tekrardan yerine koyacağım ve bir tur daha çalıştıracağız mecburen. Bizim için iki iş olmuş oldu ama en azından öğrenmiş olduk. Siz de görmüş oldunuz böylece. Ters çevirdik ve üzerine yumurtayı tekrardan sürdük. Bu arada bu da bizim için bir tecrübe olmuş oldu. Ee, bir sonraki denememde e, yağlı kağıt olmadan deneyeceğim ve bunu da sizinle paylaşacağım. Videolarımızı izlemeye ve bizi takip etmeye lütfen devam edin. Tekrardan çalıştırıyorum. Bir on dakika ayarlasam bence yeterli olacak. Başlatıyorum ve on dakika sonra görüşüyoruz. on dakika geçti. Şimdi böreğimiz ne durumda? Hemen bakalım. Gerçekten güzel görünüyor. Hemen çıkartalım bakalım. Altı, üstü zaten pişmişti. Altı pişmemişti. Onu da şöyle yumurta sürdük ve pişirdik. Şimdi kıvamını görüyorsunuz. Normal fırında yaptığımız börek gibi olmuş gerçekten. Hiçbir farkı yok. Şöyle görebilirsiniz böreği. Gayet de güzel pişmiş. Bir kuruma yok. Normal fırında yaptığımız böreğin aynısı oldu. Ama tek bir hatamız oldu sanırım. Yani biz böyle düşünüyoruz en azından. Altına yağlı kağıt koymamış olsaydık belki de o hava, e, içindeki havadan dolayı altı da pişmiş olacaktı ama eğer farklı bir şeyden dolayı diye olmuştur diye düşünüyorsanız eğer lütfen yorumlara yazın. Biz de en azından bir değerlendirme yapalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve denememizi istediğiniz tarifler varsa mutlaka yorumlara yazın. Biz de sizin için deneyelim. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın. Hmm. Harika.
Hmm.
O çıtır çıtır.
Çok iyi oldu aynen. Bence çok iyi.
Oh. Hmm, çok güzel. Ama
Çok iyi. Tadı çok iyi. Değil mi?
vallahi çok güzel olmuş.
Evet. O hazır hazır şeyden almış börekler gibi duruyor.
Harika olmuş yani.
Hani var ya böyle paketli.
Hı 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 hı. Hı hı.
İyi değil mi?
Çok iyi.
Evet.
Yani bunu hiçbir kişi kimse fırında olmuş olmamış falan ayırt edemez.
Öyle demez bence de. Hazır dondurulmuşlar gibi. Hazır gibi.
Evet, çok güzel olmuş.
Aynen.
Kıvam mıvam çok iyi. Ama dediğimiz gibi yani bu kağıttan dolayı mı? Ki büyük ihtimal bence kağıttan dolayı, çünkü eti balığı falan pişirdiğinde alt kısmı da kızarıyordu.
Evet.
Yani yüzde doksan bence kağıttan dolayı, hiç o aklımıza gelmedi ama bence iyi de oldu.
Bize afiyet olsun.